Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Kim o? Arkadaşlar bugün yemek yapacağız da ya buradaki ışığı eşim söktü. Aha bugün aha yarın yapayım diyor ama bir türlü fırsat bulup da yapamıyor tabii ki.
Ana.
Ne oldu kızım?
Onu ne ara söktü kız?
He, söktü bunu.
Hiç haberim yok. Fark etmedim bile.
Bozu patlak verir, söktü, bir daha da takmadı. Neyse arkadaşlar, bugün Abdullah aradı beni. Erken yemeğe yap dedi. Yemeği erken yapacağız. Hemen gir.
Su içeyim anne, bir dakika bir soluklanayım ya.
Abi paragraf testinden çöz. Orada ben her gün bir tane çözüyorum, artıyor. Sen çöz onu.
Şimdi onun yemeğini patlıcan yemeği yapacağım arkadaşlar. Yaz ayının biliyorsunuz vazgeçilmez yemeği. Onun içinden bir şey, karıncaları gördüğünüz gibi hala daha
Meydanda.
zehir sıktığım yerler. Gelenler ölüyor yani, zehiri sıkıyor, üstüne sıkmıyorum. Zehiri sıkıyorum. Oraya gelenler ölüyor. Oradan gidenler. Ya bunlar nasıl bir şey biliyor musunuz? Hani kapıdan kovuyorum, bacadan giriyor. Bacadan kovuyorum, kapıdan giriyor diyorlar ya. Aynı hesap oldu. Daha hala ocağın etrafında, altında dolanıyorlar arkadaşlar. Hemen şöyle ocağımı açayım ben. İlk önce şu soğanları bir iri iri doğrayayım. Gene mi yedin kız onu?
Yiyeceğim daha.
İri iri doğrayayım arkadaşlar şöyle. O kavrulurken patlıcanını doğrayalım. Kız sonra Mustafa ses geliyor buraya oğlum.
Söyle şuna şeye gitsin, duşa gitsin. Bu gördün mü sen?
Dünyadan bir haber. Artık sıcaklar başladı arkadaşlar. Bugün dayanamadık. Eşimle bir çarşıya gittik geldik. İşimiz vardı. Ondan Allah'ım geldik yine sıcak, hele dolmuşa binek dedik. O park var bir tane dolmuş, millet orada dolmuş bekliyor işte.
Dolmuş da sıcak kız.
Dolmuşun içi ayrı bir sıcak. O parkın içi ayrı bir sıcaktı. Allah'ım o neydi öyle mübarek. Öf.
Ortaokuldayken ben hani 8'deyken şey yarım dönem servise geldim ya.
Hı.
Onda bile. Biniyorduk. Pencereler açık ama yanıyor.
Bu pencere açık.
Sanki böyle
O yukarıdaki şey yok mu hani tavandaki?
he,
O açık ama bana mısın demiyor.
Sanki alev yüzümüze vuruyordu.
He he.
Yollar da asfalt o zaman tabii. Onun da etkisi var. Adana şaşırtmıyor.
Bunaltıcı bir sıcak var arkadaşlar. Vallahi gittik geldik işte, Rümeysa'yı aradım, dedim kızım biz geliyor, çay koy ocağa dedim, bir taze simit aldık. Ondan sonra geldik, dayanamadık artık, klimayı açtık. Azıcık klimayla oturduk, geri kapattık. Geri vantilatörü açtık. Elektrik parası da pahalı anam. Bu ocakla klima aynı anda çalıştığı zaman bu tavan yakıyor. Geçen sene kaç lira geldiydi kız Rümeysa bize bu ocakla kullandığında?
Geçen sene bu ocak var mıydı?
He, 1400 lira mıydı? 1400 lira mı ne gelmişti? Eşim hatta demişti ocağı kullanma demişti. Ondan sonra zaten dedi tek kullan dedi. Hani klima olmadığı zaman tek kullan dedi. O zaman tüp kullanıyordum. Tek kullan dedi. Tek kullandığımda bir ay full kullan dedi. Bir ay full kullandım. Ondan sonra zaten şey yaptım, ne onun adı. Baktık yine elektrikte yani 100 lira falan bir fark var. Ondan sonra dedi ki ne sen en iyisi bunu kullan. Gördünüz zaten bir kış boyu bunu kullandım. Elektriği öyle fazla etkilemiyordu. Ama şimdi geri klimayla beraber çalışırsa geri etkileyebilir yani. Zaten klima çok yakıyor. İnverter ama gene de yakıyor işte. Ama o sıralar gece gündüz çalıştı. Gündüz çalışıyordu, azıcık dinlendiriyorduk akşam. Ondan sonra gece geri açıyor. Yani akşam geri açıyorduk. Saat mesela 10 gibi falan, 11 gibi falan geri açıyorduk. Yatarken çalıştırıyorduk yani.
Mayonez nerede?
Şuraya bak, ha oraya. Bari bu şey olsun da dedim tava yapayım. Tava pişsin. Pilav çabuk pişiyor zaten. Biraz dedim pilav pişiririm dedim. Yanına azıcık artık salata mı yaparız ne yaparsak. Ondan sonra yeriz akşam yemeğimizi.
İnsan sıcaktan böyle ele ayağı da tutmuyor. Yani o derece dökülüyor her yerimiz. Buranın sıcağı böyle insanı mahvediyor. Hiç sevmem. Oldu bitti bu memleketi sevmiyorum. Ablam o zaman Ceyhan'ı niye sevmiyorsun diyorlar bana. Ceyhan'ı şöyle sevmiyorum. Biri yazmış, eminim Ceyhan da seni sevmiyor diye. Ceyhan beni sevmesin, gerek yok zaten sevmesine de. Ben Ceyhan'ı niye sevmiyorum arkadaşlar? Sıcak, bunaltıcı, bir şey ne yetişiyor ne bir şey ediyor mesela. Yeni dünya tutuyor. Yeni dünyanın tutmasıyla yani yetmesiyle çürümesi bir oluyor. Ağaçlar deseniz yine aynı böyle. Hiç şey yok. Onun için ben buraları şey yapmıyorum. Pek sevmiyorum. Ha, memleketini seviyor mu dese memleketimi de sevmiyorum. Niye? Çünkü dedikodu çok. Onu da sevmiyorum. Böyle yayla yeri olacak, serin yer olacak. Oralarda şey yapacağım. Burada da insanlar nasıl kaçıp kaçıp buraya geliyorlar onu da anlamış değilim zaten. Sıcağı ayrı bir dert, teri ayrı bir dert. Aa, şimdiden böyle sıcak yani. Yazı da daha yaz derken zaten yazın içinde de ileriki günleri hiç düşünemiyorum. Bu böyle şey yaparken arkadaşlar ben de şeyleri doğrayıp yaz geldi mi burada hiç kimse şey yapmıyor, kalmıyor yani doğru düzgün. Hep şeye gidiyorlar, yaylaya gidiyorlar millet. Ulukışla'ya, Zorkun'a, Tekir'e. Ondan sonra Alman Pınarı var oraya. Millet hep oraya gidiyor. Yiyeceklerini alıyorlar. Erzaklarını, ekmeklerini de buradan şey yapıyorlar. Pozantı'da var mesela şey. Bir de Adana'nın bir yaylası daha vardı da on neydi ismi de aynen başlıyordu da onu unuttum. Orada o gün gösteriyor daha hala kar var. Bizim kirveye söyledim, dedim böyle böyle de o dedi ki ne valla dedi bizim yaylanın da dedi karşıdaki dağlar dedi hiç eksilmiyor dedi. Devamlı dedi karı var dedi.
Patlıcan da öyle daha tam şey değil ama arkadaşlar geçen hafta aldıydım. 3 kilo aldıydım. Onu şey yaptım. Birazını hatta ufaklarını işte seçtim, dolma yaptıydım onları. Bunları da ben tavalık yaparım dedim ya da dedim kızartma dedim. Bu sıcakta da kızartma mızartma da yenmez zaten. Patlıcanlarımızı da doğradım. Şey yapmadan önce, soymadan önce yıkadım da yine de. Ay. Abdullah zavallı geldi. Bacakları ayrı hep pişik olmuş çocuk. O fırında çalışıyor ya, onunki daha sıcak. Fırın mahvediyor insanı. Nereye gitti kız abi?
Kızım sen sıcak diyorsun, sen yukarıya çıkıyorsun. Sen nasıl iş yapıyorsun? Orada tavan daha yakın olduğu için daha sıcak.
Abim vardı oradan
Gitti abinin aşağıya.
Annem abi ya yukarı çıkmak
Hı?
Annem abi ya yukarı çıkmam.
Isındı telefon. Hı. Bu şekilde yeter arkadaşlar. Ağzını kapatayım, üstüne biraz su. Fazla vıcık vıcık da sulu olmasın. Ağzını kapatırım böyle. Bu tıngır mıngır pişer. Soğanı bir de burada kalmış. Tıngır mıngır pişsin arkadaşlar.